Oha!
Tamam, içeride benimkiler, gel.
Oha abi abi bu, bu ne? Bu ne?
Kaç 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 kaç.
Bu ne?
Gel içeri gel.
Bunu dur dur bunu öldürelim, seti belki düşer.
Oo.
Yalnız bir dakika bir dakika. Sanki bizim evin çatısında herobrine gözüktü.
Oha.
Ciddi misin?
Cidden orada bir herobrine gördüm, bir anda kayboldu. Hepinize merhaba, oyun portaldan Selim abim ve Atari Kafa'dan Sinan abimle birlikte Bosscraft'a başlıyoruz. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bu serinin ne kadar efsane olacağını muhtemelen biz biliyoruz ama kundumcular ve taklitçiler de zamanla çok iyi anlayacak değil mi Sinan abi? Oh.
Abi efsane bir seri olacak ya. Dehşet olacak.
Et at bana abi, bana et at abi.
<laughs> Aynen, yok değil mi sende?
Et at. Suratıma suratıma et at abi. Sen ne yapıyorsun ya?
Oh!
Oh!
<laughs>
Oh! Dur dur.
Oğlum bana da denk geldi ya. Benim de canımı acıtıyorsunuz.
Aynen aynen, Yı- y- yıldırıma denk gel. Efsane bir seviye başlıyoruz.
Arada, arada ben de gidiyorum.
<laughs> Aynen, bize de çarpıyor. Efsane bir seviye başlıyoruz. Bütün bizim tayfa oynayacak. Atari Kafa'da, Oyun Portal'da, Rodinya'da, Garbarius'ta herkes de yeni yeni bölümler gelecek. Bonbon Craft gibi hepimiz gelişeceğiz. Selim abi de çektiğimiz bölümden <laughs> ötürü şu an birazcık elimizde bir şeyler var. Sinan abi, ben sözü sana bırakıyorum. Haritanın muhteşem yapımcısı olarak. Ee, harita demeyeyim gerçi, modlar da var abi. Sen bize bir yavaştan gene bir özet geç abi.
Arkadaşlar şöyle şu tarafa doğru gidelim. Hem ufaktan anlatalım hem de e, bahsedelim neler var.
Aynen.
E, böyle değişik bir harita yapısı var.
Aynen.
Zaten shader oynuyoruz.
Evet.
Bizdeki tek mod kim vurdu?
<laughs> Bir Selim abi galiba. Yanıyorsun.
Yo yo ben vurmadım.
Acıtıyorum.
Ben vurmadım lan, sen niye yanıyorsun oğlum?
Abi cidden niye yanıyorsun?
Bilmiyorum.
Lan
Niye yanıyorum ben?
<laughs> Adam yanıyor.
öleceksin, öleceksin.
Lan yemek yiyeyim, dur. Yemek yiyeyim.
Ölme, ölme, ölme.
Ha. Amma yandım ha. Bir şey.
Evet ya.
Oğlum harbiden bir kim vurdu lan?
Ben vurmadım. Bu kadar uzun sürmüyor ki.
Ben, ben, ben de vurmadım.
Suya.
Garip bir şey var abi.
Suya
Su, su, su.
Kesinlikle.
atla lan, suya atla, suya atla.
Aynen, ne oluyor lan?
Oha, Sinan abi sonsuza kadar yanacaktı sanki ya.
Aa arkadaş.
Allah'a.
Bahsettiğim şeylerden birisi de buydu. Böyle garip garip saldırılar olabilir arkadaşlar.
Aynen öyle. Bu arada <laughs> Sinan abi aşırı e, zor bir e, şey olacak, seviye olacak. O yüzden hani belli başlı böyle loot alanları var.
Evet. Evet.
Oralardaki sandıklardan böyle elimize kılıç, yay gibi şeyler çıkarabiliyoruz.
Evet.
E, birazdan zaten eve de geçeceğiz.
Evet.
Selim abiyle şu an aynı evde yaşayacağız. İleride daha farklı böyle e, komşu bir ev düşünüyoruz değil mi? Takla King.
Aynen, ama geçtiğimiz ev nasıl? Süper değil mi?
Müthiş abi. Zaten e, evler çok iyi. Sinan abi senin ev nerede?
Benim ev az önce yanından geçtik. Hatta bak şuradan görünüyor. Süper ya.
Ha şurada değil mi?
Aynen aynen. İleride bak.
Ha, ha çok iyi.
Ya medieval tarzı var ya, böyle orta çağ tarzı.
Ha ha.
Hatta biz bu sunucuda orta çağ tarzını koruyalım, olur mu? Bina yaparken falan.
Koruyalım. Süper olur. Zaten Sinan abiden
Aynen.
Bence
fikir çok çıkacaktır. Sen, e, sen e, bir şey de düşünüyorsun. İskele miskele değil mi abi?
aynen aynen. Şurada deniz var arkadaşlar dibimizde.
Ha.
O denize ben Denize, iskele falan da düşünüyorum.
Aynen, şurası deniz bu taraf. Of be.
Hatta bu tarz bu tarz yapılar var bakın. Bu yapıların içinde arkadaşlar droplar var. Ee, kaz abi bir tarafını sarp.
Kazıyım, kazıyım. Hemen hemen bir bakayım.
Böyle sandıklar çıkıyor. Bu sandıkların içinde silahlar falan da bulabiliyoruz arkadaşlar.
Aha da sandık.
Ne çıktı? Ne çıktı?
Altın elma çıktı.
Oo iyiymiş.
Apple of Death, Herobrine's Artifact diyor. Yalnız bu bu bu
Efsane ya.
Oo, Herobrine.
bu bu seride farklı farklı yaratıklar, hani şeytan gibi, demon gibi, ne bileyim abi domuz kesiyorsun pigman oluyor falan, aşırı zorlayıcı şeyler var.
Evet.
Ee, o yüzden e, kolay bir seri olmayacak.
Evet.
Bu arada aa elimde tutunca etraf aydınlanıyor.
Onu da.
Müthiş.
Aynen aynen. Fazla var mı sende torç?
Müthiş.
Bana da versene.
Atayım abi, al.
Aynen. Elimizde tutalım çok güzel oluyor. Selim abi sen de ya.
Abi al, al sana da attım.
Aa ver bakayım bir.
Selim abi.
Of be.
Gelmedi bana.
Oha.
Ya Kundumcu harbi harbi öküz gibi bir like lazım bu seviyeye ya.
Tekrar atar mısın?
Çünkü hem
Süper ya.
Aynen.
hem Sinan abinin emeklerine hem de yani şu shader'ın görüntüsü inanılmaz güzel değil mi ya?
Çok güzel.
Sinan, Sinan, Sinan'a aynen buradan tekrar teşekkür edelim.
Gece çok daha güzel oluyor.
Sinan ellerine sağlık.
Aynen, aynen.
Çok güzel bir harita. Yani zaten ee, arkadaşlar böyle bir şey bekliyordu bizden. Sen de en kralını sundun kardeşim.
Evet abi. Kesinlikle.
Abi çok güzel oldu ya böyle.
Oo abi demon demon.
Demon
Demon.
Lan Demon'a dalma oğlum.
öldü.
Oo, elinde altın elma tutuyor.
Adam mısın?
Oo. Oo.
Adam mısın? Gel buraya.
Vurun abi vurun.
Dikkat et.
Yak.
Dikkat et.
Of be.
Öldü.
Of be.
Oo, bir şey düşürmedi.
Ne oluyor ne oluyor ne oluyor?
Oo.
Bunlar ne?
Oha.
<laughs> Dikkat.
Oha. Oha.
Etrafta doğuyorlar.
Oha. Oha.
Etrafta doğuyorlar. Vur gitsin.
Bu ne abi? Bu ne?
Tamam öldürdüm.
Şuraları biraz ışıklandırıyorum ha.
<laughs>
Ulan konuşmamız...
Lan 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 çok fena vuruyorlar.
Güzel.
Abi abi okçularla uğraşma.
Çok fena.
Dur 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 dur.
Ah! Ah! Öleceğim.
Kaç kaç.
Öleceğim.
Lan! <laughs> Selim abi yine öldü.
<laughs> Takla kick.
Ya abi ben bu seride hep ölüyorum ama ya.
Dur eşyalarını aldım.
Aha.
Dur aldım mı her şeyi?
Tamam geliyorum abi.
Kaç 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 Sarp. Kaç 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 kaç.
Kaç abi biz kaçalım. Evet öyle şey değil hani.
Aynen. Gel bu taraf gel gel. Aynen.
Ne taraf abi? Normal survival kadar dışarıda kalınması kolay bir seri değil.
Aynen.
Bu arada biz biliyorsunuz normalde hiç like isteme gibi hani şeylerimiz yoktur ama bu sefer cidden Sinan abinin bu e, bu bu e, bu aynen bu emeği için gerçekten yapıştırın yani, atın e, çünkü müthiş bir emek var, bizim için uğraştı ve gerçekten inanılmaz güzel yani.
Deli bir like atın arkadaşlar. Ben istiyorum hiç acıma.
Bonbon Craft'ın
Ve bir de çok uzun uzun sürecek yani.
uzun sürecek. Bonbon Craft'tan kat kat daha iyi görünümlü iyi bir harita var.
Evet.
Çok daha güzel bir şey. Of yağmur, oha!
Oha.
Oha.
Abi sis basıyor.
Evet.
Aynen beyler neredesiniz ya?
Gel gel gel. Biz eve gidiyoruz abi.
Geliyoruz abi.
Bak benim eve gireyim.
Eve gidiyoruz.
Ee, Sarp senin eve gitmen lazım. Uyuman gerekiyor ya. Gel.
Ha dur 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 dur.
Ee, ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım abi?
Bende yün var mı lan? Yün var mı sende hiç?
Bende hiç yün yok.
İki tane var. Bir tane daha yatak lazım. Ben burada uyuyayım. Sen uyu hatta burada. Selim abi geliyorum eve.
Tamam.
Sen evde dur.
Tamam tamam.
Geliyorum geliyorum.
<laughs> Ev, evler şey oldu. Nereye geliyorsun abi sen, uyu.
Gelme gelme aynen.
Yo eve ge- geldim. Tamam eve
Aynen.
Ha, ha, tamam.
geldim. Geri döndüm. Sinan'ı takip ediyorum şu an.
Tamam ben de.
Tamam.
Gel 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 aynen yatak yok orada.
Bu arada siz siz yatınca haber, haber verin.
Gel takip et abi. Yardır.
Bu arada ev dizaynı da müthiş böyle. Bizim ev de böyle Selim abiyle. Burada bir şöminemiz var.
Evet.
Stakla King'le böyle yorgun argın eve gelip şömine başında muhabbet ediyoruz değil mi abi?
Abi süper ya.
<laughs>
Süper ya. Evler çok iyi. Efsane evlerin tasarımı.
Ya şu yağmur efekti falan bile çok güzel ya.
Abi inanılmaz ya, böyle camdan bakıp izleyeceksin ya. Optifine'ımız yüklü. Ee, biliyorsunuz Optifine'a.
Evet.
Shader'ımız yüklü. Bakalım bu seviyede neler yapacağız. Çok uzun soluklu bir seviye olacak zaten. Ee, uyuyorum.
Sarp uyu. Tamam. Konuşuyor susmuyor.
Uyudum.
<laughs> Değil mi Selim abi?
Aa, sadece geceleri uyuyor.
<laughs>
Ha, oldu mu? Evet ya, ben zaten çok konuşuyorum.
Oldu oldu.
Şimdi yeni başladık ya. İyice konuş.
Bu arada söyleyelim arkadaşlara Sarp.
Çok heyecanlıyım. Söyle abi.
E, Optifine ve Shader dışında bir mod yok. Her şey sunucuda arkadaşlar. Böyle haritanın değişik yapımı falan sunucudan oluşuyor.
Evet. Of. Of of of.
Ne bileyim özel moblar var, böyle çok boss moblar var. Onlar hep sunucuda. Yani eklenti şey değil yani, mod değil, böyle forge değil arkadaşlar.
Aynen.
Onu bilin. Burada şunu öldürelim.
Aynen.
Geber lan.
Yalnız burada inanılmaz şeyler var.
Sinan, Sinan bana şeyleri atsana. Benim şeyleri atsana Sinan.
Ha atayım. Tamam eve gel abi. Eve girelim.
Bu ne ya? Ya sen sen ne yapıyorsun?
Geldim geldim.
Oğlum benim benim kurt lan. Benim kurdumu öldürdün sen.
Yok, senin kurt değil abi.
Ha tamam. Tamam içeride benimkiler gel.
Oha! Oha abi abi bu bu ne? Bu ne?
Kaç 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 kaç.
Bu ne?
Gel içeri gel.
Bunu dur dur bunu öldürelim. Seti belki düşer.
Oo.
Yalnız bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bu, bu normal. Herobrine'ın savaşçısı diyor.
Oha, Herobrine Warrior. Bir dakika yalnız bir şey söyleyeceğim abi.
Oha.
O dur şunu öldürelim de.
Hı, hı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Lan ölsene. Lan ölsene lan.
Çok zor abi, çok güçlü.
Ha?
Öldü mü? Öldü.
Öldü.
Bir şey düşürdü mü?
Abi bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Videoda aşırı dikkatli olan bir geriden bir izleyin. Sanki bizim evin çatısında Herobrine gözüktü.
Oha.
Ciddi misin?
Cidden orada bir Herobrine gördüm. Bir anda kayboldu. Dikkat edemedim. Videodan sonra ben de bakacağım. Siz de bir geri sarıp bakın. Öyle bir şey varsa Twitter'dan falan atın. Hatta ben de oraya özel bir yavaşlatma falan koyarım büyük ihtimalle.
Oha.
Parantez içinde koymadı. Ee, <laughs> ama abi cidden bir şey gördüm.
<laughs>
Olabilir mi acaba?
Abi olabilir çünkü Herobrine'ın silahı milahı falan da bulabiliyoruz.
Evet, Herobrine.
Yani olabilir yani.
<laughs> Ya surata bak, al abi.
<laughs>
Gel gel bir gel bir yanımda dursan abi.
Al abi. Ben nasılım?
Şöyle bir bizi çekeyim. Gel abi sen de.
Ee.
Sen de diğer tarafa gel. Aynen. Bakın kameraya.
<laughs>
Abi eğilme hiç, normal düz dur. Tamam, hepimizi çektim.
Hazır.
Ulan ne güzel bir görüntü ya.
Yalnız ke- kendi bulutlarına baksana, gerçek gibi.
Aynen. Çok güzel.
Gerçek gibi abi. Müthiş.
Çok güzel.
Biz biz da
Bu shader çok hoş ya.
Müthiş ya.
Çok hoş.
Aynen, aynen. Biz şimdi ne yapalım abi? Gelişme adına ne yapabiliriz şu an?
Ne yapabiliriz biliyor musun? Ee, şuraya ben iskele düşünüyorum.
Ne yapalım?
Onun için malzeme toplayabiliriz.
Aha. Tamam. Toplayalım.
Ee, onun dışında zaten normal maden yapacağız. Onu kendi hani başlarsın yapmaya. Herkes başlar.
Aynen.
Çünkü e, bayağı bir demir gerekecek.
O şart zaten.
Elmas bulmak yine gerekecek. Normal Survivor gibi arkadaşlar. Farklı bir şey yok.
Aynen.
Malzeme toplamamız gerekecek. Ben şuraya bu denize bir tane bir tane böyle büyük bir liman yapayım diyorum.
Ya arkadaş.
Abi aynen. O liman en azından orada balık falan da tutarız ya.
Evet. Aynen aynen. Büyük bir iskele yapalım. Büyük gemi de yapalım sonra.
Ya kardeş aynen gemi de yapalım. Ge- gemi, gemiyi gemiyi sürebilsek ne efsane olurdu değil mi?
Ne oluyor abi? Ah be! Olsa ne güzel olur değil mi?
Öyle öyle modlar var ama değil mi?
Vallahi olsa süper olurdu be Sarp.
Evet.
Yani gemi yapıp sürme modu var mı gerçekten öyle bir şey ya?
Yap da olsun be Sarp.
Ya Sinan abi kesin biliyor öyle bir modu da şu an oynuyor bak. Yüzde yüz biliyor
<laughs>
Bakalım şu limanı bitirelim.
yani, bilmeme şansı yok.
Şu liman çok güzel olacak ya be. Liman konuyu değiştiriyor Sinan falan.
Ha hatta hatta kesin o modu bak hatta hatta kesin o modu ekleyip böyle gemiyi sürerek falan şov yapacak bize ya.
Kesin abi. Yüzde yüz.
Ya arkadaş size de hiç var spoiler'ın dibine kadar veriyorsunuz spoiler olduğunu var ya.
Kesin ben çünkü o <laughs> Hayır çünkü o gü- gülüşten anlaşılıyor ya direkt.
Aynen.
Düşündüğüm bir şey var böyle deneyeceğiz bakalım bir şey. Bakarız.
Hadi bakalım. Bu arada tüm odunları cidden yiyelim biz.
Hadi bakalım.
Hmm. Ya survival olduğu için bayağı malzeme kasmamız gerekecek.
Aa, pa- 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 pardon abi, oduna vurmak yerine sana vurdum abi. O dur.
I!
Dur. <laughs>
Abi tehlikelisiniz var ya, sizle survival oynamak çok tehlikeli.
Oh.
<laughs>
Çok tehlikeli ya.
Lan oğlum benim bölümde zaten beş kere öldüm ya.
Evet ya abi.
Evet, Selim abi beş kere öldü arkadaşlar.
beş kere ölen Takla King.
Bu, bu bölümde de öldü bir kere.
Oo. Bir dakika, ağaç.
Zorluyor yani.
Aynen.
Ağaç yanıyor, olmaz olmaz. Orman yangını olmaz. Dur dur.
Ağaç, ağaç mı yanıyor?
Tamam.
Ağaçlar da efsane değil mi ya?
Çok güzel abi.
Aynen.
Ağaçlar özel arkadaşlar. Bu harita tamamen özel, böyle kendi kendine generate oluyor.
Tamamen özel ve ismi de Bosscraft.
Tamamen özel ve ismi de Bosscraft yani daha ne olsun.
Patronlar için.
Türkiye'de bir ilk.
Neden boss? Patronlar için mi? Hani
Ya abi hani biz biz öyle.
Hayır, bence bence boss, bosslar var.
ee, biz oynuyoruz diye değil mi?
Aynen ya. Bosslar oynuyor.
Ee, o yüzden arkadaşlar.
Aynen.
Arkadaşlar yani çok değişik bir survival serisi olacak bu.
Aynen. Ben bu arada taş da topluyorum.
Abi bosslar, bir şey soracağım Sarp. Ee, Selim abi sana da soruyorum.
Sor abi.
Şimdi bosslar var ya, e,
Aha.
Hı hı.
patronlar var ya, maaşı kim veriyor abi?
Kim veriyor abi?
<laughs>
Yani bossların boss'u mu veriyor?
<laughs> Sarp çok soğuktu değil mi espri?
Çok soğuktu abi.
Abi iğrençti.
Yine rezalet bir espriyle.
Yani bosslar var ya, maaşı kim veriyor?
O değil de böyle dümdüz iskele yapma abi. Yükselteceğiz böyle ya. Biraz yükseltmeyelim mi?
Yok, şimdilik tabanı oluşturuyorum ben ya.
Ha tamam. Çok içeri gitme böyle.
Taban bu.
Tamam.
Yo yo taban bu taban. Yani.
Ben de crafting yapayım.
Başlıyor. Ba- iskelenin temellerini atıyor muyuz?
Güzel. Aa, ufaktan atıyoruz.
Aynen.
Şu an, şu an evi, evimiz var diye e, şu an evle ilgili çok şey yapmıyoruz ama e, ciddi ciddi Selim abiyle böyle bir şey ev düşünüyoruz böyle.
Ben artık girdim. Ya aslında şöyle bir durum var.
Evet.
Bulduğumuz evler hazır evler arkadaşlar. Hani o yüzden e, kendimize hani ben de düşünüyorum.
Hazır evler.
Sarp'ı bilmem de ben de özel ev düşünüyorum sonradan.
Abi biz işte Selim abiyle şey yani böyle otellerde oluyor ya, ara kapı oluyor, yan odaya geçiyorsun.
Evet.
Öyle bir ev düşünüyoruz hani büyük.
Hmm.
Arada bir kapı olacak.
Aynen aynen.
Ben geleceğim, hop takla king sen ne yapıyorsun evde ya falan. Ulan şömineyi açsana ya, gelmişim o kadar ne yapıyorsun diye gireceğim.
Looking. Aynen ya. Süper olur ya.
<laughs> Süper olur abi.
Abi şu suyun güzelliğine bak. Gerçek deniz gibi lan.
Abi ben işte böyle görünce bu suyu böyle abi bir yüzesim gel.
Abi ya.
Gel abi su sıcak gel.
Oo.
<laughs> Ne
<laughs>
Mis.
yapıyorsunuz?
Ee, bu arada e, bir duyuru daha geçmek istiyorum.
Oo. Çok güzel lan.
Şöyle ki serinin cidden teknik olarak yani böyle inanılmaz güzel yapılar vesaire, böyle çok yaratıcı fikirler e, çoğu zaman e, Sinan abiden çıkacak. O yüzden Atari Kafa'dan kesinlikle izlemeyi unutmayın seriyi. Sinan abi çok
Aynen.
Oo gelin.
efsane efsane şeyler yapacaktır, emin olun.
Sağ ol, sağ ol canım. Sağ ol canım.
<laughs>
İzleyin arkadaşlar. Deli izleyin. Deli izleyin.
Deli izleyin.
Aynen.
Biz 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 de bir şeyler deneyeceğiz ama bizi biliyorsunuz hani yapı konusunda.
Şimdi
Biz genelde Selim abiyle bu seviyede birbirimizi bir beş yüz kere öldürürüz troll amaçlı. Ee, ama çok defada öleceğiz yaratıklara çünkü çok fazla yaratık var abi bu sefer.
Aynen abi.
abi yaratık çok, yaratık çok olduğu için de heyecan ve macera çok olacak ya. Hani zaten öyle düşündüm biliyor musun?
Kesinlikle.
Yani böyle bir paket yaparken abi macera çok olsun.
Evet.
Yani macera nasıl çok olur?
Aynen.
Çünkü yani challenge çok olması lazım. Böyle zorlayıcı şeylerin çok olması lazım onun içinde.
A- aynen öyle ve bayağı da var abi.
Beni bayağı var. Beni bile zorluyor ya. Ben bile akşamları böyle gece olunca dolaşmaya korkuyorum. Uyuyorum hemen falan.
A- Abi zaten ge- gece dolaşılmaz. Gece hepimiz kaçtık çünkü abi full set olunca belki dolaşırız da şu an imkansız.
Aynen. Full set olunca hadi maceraya çıkalım deyip macera yapılır. Çok da güzel olur öyle.
Bir de yaratıklar daha çok ya.
Daha çok çok.
Yani bayağı geliyor.
Normalden fazla doğuyor.
Sinan abi oluştururken şey demiş, bu noob'lar çok ölsün demiş, yaratıkları kaç normalde on say bin yapmış abi.
Evet. <laughs>
<laughs>
Aynen ya.
Aynen.
Yalnız bu arada ben Bonbon Craft için söylemiştim.
Biraz
Bu sefer bu kundum ormanlarını bu seviyede yapacağım.
hmm. Kundum ormanları. Nasıl bir şey yapacağım?
Abi pas paso ağaç dikeceğim, önüne tabelayı koyacağım, e, kundumcuların isimlerini yazacağım.
Fikrin ne?
Aa, yap onu ya. Çok güzel olur.
Yapacağım. Şöyle zaten hazır.
Ulan ben de gaza geldim.
Çok güzel.
Takla ormanları yapıyorum.
Ya abi.
Hadi bakalım.
Ya zaten de, de, direkt abi G T A beş kundumanları da çal.
Hadi bakalım.
<laughs>
Pardon yok dur o değil. Neydi? Ku-, kundum operasyonu.
Operasyon kundum.
Ha, o, onu direkt çal abi.
Kundum opera.
Abi bu eksikti.
Operasyon takla.
<laughs> Ya ulan abi çok komedi ya.
Takla ormanları. Şimdi takla ormanları versus kundum ormanları.
Takla ormanı.
<laughs> Her tarafı orman.
Aynen. Takla ve kundum ormanı. Her taraf orman. Zaten hazır düz arazi baya. Böyle bir
Aynen ama çok yüksek tepeler de var mesela.
aynen bir yer bulacağım.
Dağlar süper. Dağlar süper.
Orayı düzleştireceğim. Her bölüm ağaç çekeceğim. Şu an hatta elimde üç tane var. Ee, bu bölüme gelen güzel yorumlarla başlıyorum ben. Ee, üç tane ismi kaydediyorum.
Oo.
Ormanın başladığımız an ilk üç isim bu ilk bölümden gelenlerden olacak. Konuşamadım. Neyse anladınız.
Süper.
Süper. Yani tamamen seçicilik yok.
Yap ya.
Güzel yorumlardan böyle okuyorum yorumları zaten. üç kişiyi seçeceğim.
Hmm.
Bayağı kişiyi de yazacağım yani. Bil-, e-, e-, eminim hani herkes yazamayacağız belki ama birçok kişinin gönlü olacak bu seride. Bu arada.
Hadi bakalım.
Ya birden herkes olmaz zaten zaman içinde.
Aynen.
Olur.
Tabii ki. Zaten biz bayağı bir uzun soluklu bir seviye olacağı için kundum ormanları.
Kundum ormanları.
Oo yok.
Ben de ne yapayım biliyor musunuz? O ormanları yakıp kamulaştırayım ha.
Oo. Abi ağaçlar yakılmaz lazım bize.
Oo.
Şey lazım, hava lazım. Ah. Ulan sen nesin ya? Küçük zombiye bak.
Küçük zombi mi var?
Evet, bana şekil yapıyor ya. Böyle geliyor.
Da iyi yeri gitti ya.
Artist mi? Ne artist?
Artist mi? Ne artisti?
Arız, ne arız?
Artist ne ara la pazarda be?
Arız.
Abi. <laughs>
<laughs>
Ulan ya.
Takla kek bir şey söyleyeceğim. Sen ne yapıyorsun şu an?
Abi şuraları <laughs> toparlıyorum.
Tamam, güzel.
Niye toparlıyorsun abi?
Süper. Ben iskeleyi yaptım baya böyle.
Ya abi uzatacağız ya böyle.
Nasıl oluyor? Güzel.
Baya büyük bir
Ha.
Güzel görünüyor mu?
iskele olacak.
İskele nasıl uzaktan?
Abi iskele.
Ya abi fena gözükmüyor da biraz baya büyük bir şey yapalım.
Ha?
Ya bildiğim burası böyle ticaret
Büyüyecek, büyüyecek. Baya ileri doğru gidecek. Daha mı geniş olsun ne?
tersane gibi olsun diyorum yani.
Hani böyle daha mı geniş olsun şöyle buralar falan. Böyle.
Oralar mesela şuralar mesela bak şöyle uzatayım.
Merdiven. Tamam, merdiveni biraz daha genişleteyim. Tamam.
Ha biraz daha büyük bir iskele.
He.
Aynen.
He, çoklu iskele yapalım. Anladım.
Tabii tabii.
Tamam sen tamam bu iskelenin bir taneden bundan iki üç tane daha yapalım böyle yan yana liman gibi olsun.
Aynen.
Çünkü bu tek başına bir iskele.
Aynen aynen.
Böyle çoklu yaparsak liman olur değil mi?
Aynen.
Hmm.
Abi ay çıkıyor yalnız, müthiş değil mi?
Ay çok güzel aynen. Akşamı biraz gösterelim değil mi uyumadan önce?
Çok iyi değil mi?
Of be, bir de C ile zoom yaptım şu an, işte ayın muhteşem, ayın karanlık yüzü.
Aa. <laughs> Ay,
<laughs>
Takla King, onu bir şey hype'lı sesle söylesene abi.
Dark Side on the Moon.
Of be abi ya. Ulan.
<laughs>
<laughs>
Müthiş. Bu arada aynen ya.
Çok yakında sinemalarda Selim abi. <laughs>
Selim, Selim abinin öyle şeyleri yapıyor olması lazım ya direkt.
Aynen. Değil mi ya?
Aynen, sen tüm böyle ismi böyle enteresan olan filmleri senin söylemen lazım. The Dark Side of the Moon.
Kesinlikle ya. <laughs>
Yetenek var burada. Gelin gelin. Yetenek yetenek boşa gidiyor.
O
Yeteneğe gelin yeteneğe.
ya bu ok o uyuyalım.
Uyuyalım mı?
Bu okçular çok sıkıntı çünkü
Aynen.
Tamam.
ya.
Tamam, ben benim eve gidiyorum.
Uyuyalım. Hangisi bu, bu, bu mu senin evde?
Abi tamam.
Ha yok, tamam. Bu bizim ev.
Sizinki solda, benimki sağda. Limanın orada.
Tamam ulan aslında çok da evler müthiş ha.
Aynen aynen ben de geliyorum.
Gel Takla King.
Aynen çok tatlı ya.
Gel şömineyi yaktım gel.
<laughs>
Şömineyi yaktım gel. Dur bakayım.
Şömineyi yaktım. Abi nasıl şömine?
You.
Dehşet.
Kafam nasıl abi?
At kafası.
Oha, ok yemişim omzumdan. Hiç söylemiyorsun abi.
Aynen. <laughs> Bosscraft.
Dur bakayım şöyle. <laughs> Bozkıra.
Hah, ikincisi oldu.
Bosslara boss dedi boss.
Boztuk boztuk boztuk.
Boss dedi boss. Boss dedi boss. Boss dedi boss.
Ha?
Bu arada
Bosscraft.
e, yapalım.
Şarkısını da yapalım. Bosscraft. Böyle rap yapalım falan.
Bozkır. Ha.
Bosscraft mı dedin? Bize mi dedin? Kime dedin? O dedi, bu dedi, şu dedi, bu dedi.
Hogcraft mı? Ne
Hok.
<laughs>
Hogcraft'ı lan? Biz Bosscraft'a geldik. Zla.
Bosscraft'ın rap'i çıkar ya.
Sarp, e, Sarp neredesin?
Ne oldu?
Gel be.
Buradayım abi.
Kıyıya gel abi. Neredesin lan?
Geliyorum, kıyıya geliyorum, dur.
Göre, göremiyorum lan.
Yok yok, kıyıda değilim şu an, geliyorum.
Selim abi göremiyor mu abi? Selim abi görmüyor arkadaşlar.
<laughs>
Görmüyor.
Selim abi görmüyor.
Geldim abi.
Bak bak. Hogcraft deyince hemen aklıma geldi. Sarp gel bak gel. Bak.
Aynen.
Sarp bunu başa koy ya.
Tamam. Tamam.
Şöyle bir atlayalım.
Tamam.
Moh.
<laughs> Kafa kafası da Steve kafası.
<laughs>
<laughs>
Ben, ben yap abi.
Dur ben de yapayım. Şöyle bir atlayayım.
Hadi ben de, ben de yapıyorum. Ben size o espriyi bir daha yapmayacaksınız demedim mi? Şöyle bir atlayalım.
Böyle mi?
Oh. <laughs>
Ulan ya.
Ulan Cem ya. Oha, iskeleden çıkamıyoruz buraya değil mi? Aa, olmaz ki be.
Şuradan yandan çıkabiliyor.
Abi şöyle çıktım ben.
Oha, Takla King'de lag var.
Aa, güzel. Bak var.
Hayvanat gibi hem de.
Hayvanat gibi lag. İskelenin temellerini attık. Ee, bu bölümü burada noktalayalım.
Evet.
Müthiş bir seviye başladık. Ee, ara ara e, üçlü olacak. Ara ara işte bazen Selim abiyle, bazen Cem'le oluruz, Rodi ile oluruz, bazen dörtlü beşli oluruz. Yani zamanımız olursa genelde hep öyle istiyoruz ama uyuşmuyor yani genel olarak zamanlar. Ee, bu seviye bizim ekip olarak devam edecek. Bossların ekibi olarak. O yüzden deli bir like atın. Özellikle Sinan abinin bu emeği için. Başka diyecek bir şeyim yok. Sinan abinin kanalına Atari Kafa abone olmayı unutmayın. Takla King'e abone olmayın. Artık doymuştur o. Yeter yani. Bir, bir, bu, bir buçuk milyon doymuştur herhalde.
<laughs>
Ona olmanıza gerek yok. Başka diyecek bir şeyim yok. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.